Kendi dönmüş, kendi dönmüş.
Ee, aracın freni boşalıyor. Yukarıdan duvara sürtüp arabayı aracı durdurmaya çalışıyor. Direğe çarpıp dönerek garaja giriyor.
Kaç yaralı var?
İki tane yaralımız var. Ee, bir tanesi sıkışmıştı. Çok şükür Barış abimiz e, hastanede, durumu iyi. Çok şükür. Şu an hastanedeler. Gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Çok var, çok var.